Gebze Teknik Üniversitesi Rektörümüz aramızda. Hoş geldiniz hocam. Değerli üyelerimiz, sayın me- basın mensuplarımız, disiplin kurulundan arkadaşlar, daha ismini sayamadığım misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Olağan meclis toplantımızı açıyorum. Öncelikle bugün üzgünüz. Dün e, Onursal Başkanımızın babası vefat etti. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Yarın cenazesi kalkacak Muş'ta. E, zaten bilginiz vardır. İkinci konumuz e, Amerika'daki ihracatla ilgili gitmek isteyen firmaların e, vizelerini e, Eylül sonu ve Ekim başına kadar çekebildik ancak bu kadar şeyden sonra. Onun için program yirmi Ekim'e Eylül'deki aksadı ama vizeler e, tamamını iki bin yirmi beşten yirmi altıya aldık. Bilginiz olsun. Zaten size de bilgi geldi bununla ilgili. Zaten bir yazı daha yazılacak şimdi size sırayla vizeleri aldıktan sonra bilginiz olsun. Bunu da size bildirmek istedim. Bir de bir konumuz daha var. Meclis Başkan Yardımcılığı seçimi. Bunu da bir dahaki ay yapacağız. Çünkü bu ay tatil ayı. Bazı arkadaşlarımız yok. Ee, bir dahaki ayın yirmi beşinde yani muhtemelen e, meclisten e, e, on dakika önce başlayacağız. Yani saat üç gibi başlayıp e, önce meclis üyelerini alacağız buraya. Aldıktan sonra seçimimizi yapacağız. Sonra meclisimize devam edip sonra meslek komite, müşterek meslek komite toplantımız var. Buna devam edeceğiz. Bunu duyurmak istedim size. Şimdi başka konuşacağım bir konu yok. Şimdi önce rektörümüzü mü alalım yoksa sizi mi alalım başkanım? Evet, tamam. O zaman başkanımı alalım kürsüye. Buyurun.
Efendim? Yok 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 yok. Ağustos ayı meclis toplantımıza hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi e, yönetim kurulu adına ve şahsım adına saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bugünkü toplantımızda Gebze Teknik Üniversitemizin, yani bizim üniversitenin çok değerli rektörü Profesör Doktor Sayın Hacı Alamantar aramızdalar. Şimdiden e, hocam hoş geldiniz, şeref verdiniz. E, şimdiden yapacakları bilgi paylaşımı için kendilerine teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Değerli arkadaşlar, odamızın bir önceki dönem başkanımız ve Kocaeli Milletvekilimiz Sayın Nail Çiler Bey'in babaları ve Sevgi Hanım, yönetim kurulu üyemiz Sayın Sevgi Hanım'ın kayınpederi vefat ettiler. Allah gani rahmet eylesin. Sevenlerine, ailesine de başsağlığı diliyoruz. <clears throat> Değerli arkadaşlar, geçen ay yaptığımız faaliyetlerden kısaca bir önemli gördüklerimizi, ki hepsi aslında önemli de hocamıza daha fazla vakit kalsın diye birkaç konuya temas etmek istiyorum. Ee, Biliyorsunuz biz buraya Gebze Ticaret Odamıza KOSGEB'in şubesini açtırdık. Buradaki amacımız üyelerimizin akıllarındaki soruları cevaplamak adına ya da yeni yapılacak olan teşvikler, destekler adına birinci elden e, gidip soru soracakları ve bilgi alacakları bir e, ofis oluşturduk. Ve e, bu ofisimiz faaliyete başladı. E, bunun sonucunda da KOSGEB Girişimci Destek Programı İş Geliştirme Desteği Jüri Değerlendirme süreci odamız ev sahipliğinde yaptık. E, ben bu on beş tane üyemize e, önce firmalarına, sonra bölgemize, sonra da ülkemize yapacakları katkıyı canı gönülden temenni ediyorum ve kendilerine başarılar diliyoruz. Yine değerli arkadaşlar, bu ay biliyorsunuz deprem ayı diye tarihe ve beynimize kazıldı. Ee, bu anlamda Marmara depreminin yıl dönümünde yine bir oda olarak bir ilkleri yapmak adına yapılan acıları tazelemek ve bir daha yaşanmaması adına yapılacak önlemleri, tedbirleri, çalışmaları hızlandırmak için yine bu sene bir program yaptık. Ee, burada da e, tabii ki Gebze Ticaret Odası bu işe öncü oldu ama desteklerinden dolayı Gebze e, Belediye Başkanlığımıza, e, Türkiye Mühendis Mimarlar Odası Gebze Şube Başkanlarımıza ve yönetimlerine, ayrıca Türk Kızılay'ımıza ve de e, İKTAV yani İsmail Kahraman Bey'in ki arşivde Türkiye'de bilinen bir e, arkadaşımız, hemşerimiz, bunların e, katkılarıyla çok güzel bir program yaptık. Ve bu programda bize katkı sunan, destek veren yine Gebze Teknik Üniversitemizin e, profesörlerinden, hocalarından e, Doktor Bülent, Profesör Doktor Bülent Akbaş'ı ve ede ve daha da önemlisi dünyaca bilinen değerimiz, çok kıymetli hemşerim Profesör Doktor Naci Görür hocam yine bir ilki yaptı. Naci hocam normalde gelmeyecekti. Sebebi şuydu: ben e, salon toplantılarına katılıyorum. Prensip olarak alan, meydan toplantılarına katılmayacağım demişti. Rica ettik. Bizi kırmadılar. Gıyabından gerçekten teşekkür ediyorum. Bizim bu tür değerlerimizi insanımızla buluşturmak, ülkemizin hizmetine yapacakları katkıları e, serdetmek adına e, bir program yaptık. Kendilerine gıyaplarından teşekkür ediyorum değerli arkadaşlar. Yine Gebze'mize hakikaten hafızalara kazınan büyük hizmetler sunmuş merhum Alaaddin Kurt'u ki onu da on yedi Ağustos'ta biz depremde kaybetmiştik. E, Gebze'mize sayısız e, hizmetleri olan, e, tesisleri oluşmasına vesile olan rahmetli Alaaddin Kurt'u da mezarı başında Kur'an tilaveti ve dua programına katıldık. Ve bu vesileyle de depremde yitirdiklerimizin tamamına rahmet, yakınlarına da metanet diliyorum.
Yine diğer taraftan bölgemizin önemli organize sanayi bölgelerinden olan Dilovası Organize Sanayi Bölgesi'nin idari binasının e, temel atma törenine katıldık. E, burada e, amacımız şudur, e, biz bu bölgemizin e, organize sanayi bölgeleriyle, kamu kurum ve kuruluşlarıyla ve de sivil toplum örgütleriyle bir ve beraber ve e, işbirliği içerisinde e, olan niyetimizi serdetmek adına da bu tür programları devam ettiriyoruz değerli arkadaşlar. Yine diğer bir konu sos, Darıca Sosyal Etki Merkezi. Değerli arkadaşlar, bilirsiniz dört beş sene önce biz Dilovası'na büyük bir tesis yaptık ve orada Sosyal Etki Merkezi diye bir tesis kuruldu. Türkiye'den de ilklerdendir bu. Burada Fazla Gıda Derneği ve e, diğer kuruluş olan, paydaşımız olan Gıda Kurtarma Derneği ile beraber bir hizmet yürütüyoruz. Ee, yine aynı hizmeti aynı kalitede, aynı hızda ve olabildiğince de e, muhataplarına, doğru muhataplarına e, iletilmek üzere her türlü tüketim mallarını ulaştırma. Burada en önemli şey değerli arkadaşlar, e, gıda israfını önleme. Bu çok önemli, çok kıymetli bir şeydir ve burada da Milli Sıfır Atık Projesi'ne de aslında bir katkı sunuyoruz. Ama burada bir tek farkımız var değerli arkadaşlar. Burada dikkatinizi çekmek istiyorum. E, Dilovası Sosyal Etki Merkezi'nin ticaret odamıza maliyeti aylık iki yüz bin T L. Her ay iki yüz bin T L personel, elektrik, su ve doğalgaz ödüyoruz. Burada sizin mutlu olacağınız bir haberi sizlerle paylaşmak istiyorum. Darıca Sosyal Etki Merkezimizin odamıza maliyeti sıfır. Biz binayı yaptık, bitirdik, teslim ettik. Bazı demirbaşlar aldık, soğutucu gibi, raf gibi. Geri kalanın tamamını sağ olsun Darıca Belediye Başkanlığımıza, ki kendilerine burada gıyaplarına teşekkür ediyorum. Ve de bu sosyal etki merkezinin paydaşları olan Gıda Kurtarma Derneği ve Fazla Gıda e, derneklerimiz e, karşılayacaklar. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Allah nasip ederse de bu tür hizmeti ileriki zamanlarda diğer ilçelerimize de kurma adına e, niyetimizi burada beyan etmek istiyorum değerli arkadaşlar. Ee, Sayın Birlik Başkanımız Rıfat Hisarcıklıoğlu Bey ve e, Sayın G T İ Başkanımız Arif Parmaksız Bey, e, Kocaeli'ye yeni atanan valimizi ziyarete gelmişlerdi. Bizi de davet ettiler. E, burada hem davetine icabet ettik hem de ikili görüşme imkanımız oldu. Bizim dikkat ettiyseniz e, gerek e, sanayicilerimizi, gerek siz kıymetli KOBİ'lerimizi, işletmelerimizi e, ziyaret ederken de aldığımız notlar var. Birinci sırada ne problemimiz var, ikinci sırada ne problemimiz var. Bunları sıralıyoruz. E, eleman konusu zaten artık sosyal medyada ve ulusal medyada çokça gündem oluyor. Burada emin olun bizim de katkımız var. Çünkü dedik ki evet meslek liseleri şart.
Eyvallah, ama bunun süreci uzun bir süreç. Onun dışında da biz bunu sürekli medyada gündem yapalım. İnsanımızın meslek lisesi şuuru gelişsin. Meslek liselerinin önemi ortaya çıksın ve meslek liselerine bir yönelme olması adına da bunu çok kıymetli buluyoruz. Yine ikinci bir önemli konu, e, yine gündemde olan e, enflasyon muhasebesi. Bu, bu program, bu e, politika daha doğrusu biraz e, sıkıntılı bir e, durumdaydı. İşte e, üyelerimizin, işletmelerimizin e, fazladan bir vergi yüküne karşı bir e, riskimiz vardı. Bunu da Rıfat Başkanımızla paylaştık. Bize şu müjde, müjdeyi verdi. Yeniden düzenleniyor. Bazı endişeleriniz giderilecek şekilde. Bundan da gerçekten çok mutlu olduk. Yine indirim protokollerimiz burada e, ama maksadımız şudur. Hem üyemiz olacak hem de üyelerimizin lehine olacak bir menfaat, karşılıklı menfaat sağlama. Bir tarafımız e, sürümden ekonomik finans durumunu düzeltirken diğer taraftan da hizmet ya da mal alacak diğer üyelerimiz daha uyguna almış olacaklar. Bu vesileyle Şimşek Dent Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi'ne, Pelikan Eğitim Kurumlarına ve Darıca Boğaziçi Teknoloji Koleji ve Teknolojik Eğitimi Geliştirme Vakfı T E P E V, T E G E V Başkanı Profesör Doktor Nihat Akkuş Bey ile bir işbirliği protokolü imzaladık. Yine değerli arkadaşlar, odamız, bölgemiz daha doğrusu gerçekten hareketli, bereketli bir bölge ve kalitenin en fazla e, giderek değer kazandığı bir bölgeden bahsediyoruz. E, yıl başından bu yana, yani iki bin dört yılının, iki bin yirmi dört yılın başından e, Temmuz'un sonuna kadar kurulmuş olan firma sayımız bin beş yüz doksan, e, kayıt silmelerimiz ise beş yüz elli yedi. Totalde sekiz ay içerisinde e, üye sayımız yirmi beş bin üç yüz doksan üçe ulaştı değerli arkadaşlar. Burada e, bir yine çok önemsediğimiz ve artması konusunda da gayret ettiğimiz bir konu var. Bizim e, yabancı yatırımcı almamız lazım ama bunun sıcak para olmaması lazım. Yani yatırım için gelecek bir para olması lazım. Burada yine bir e, yabancı firmamıza, yüzde yüz e, yabancı sermayeli bir firmamıza uzun uğraşlar, gayretler sonunda bir firma kurdurduk. Ve bizim yabancı sermayeli firma sayımız bu vesileyle dört yüz yirmi dörde ulaştı arkadaşlar. Bu büyük bir değerdir, çok kıymetlidir bu. Bunun da artması adına elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. Bu kurulan firmada özellikle İran ve Orta Asya Cum- Cumhuriyetlerine inşallah kimyevi, kimyasal maddeler e, ihraç edecek. Ülkemize bir katma değer sunacaktır.
Değerli arkadaşlar, firma ziyaretlerimiz devam ediyor. Burada hem e, iade ziyaretleri önemsiyoruz. Bu kültürümüzün bir parçası ve bizi biz yapan değerlerden bir tanesi. Bir diğer konuda e, Türkiye'de ilk beş yüze giren yetmiş tane üyemiz var. İkinci beş yüze giren de kırk üç firmamız var. E, bunlardan e, belki büyüklüklerinden kaynaklı, belki de yönetim binalarının İstanbul'da olmasından kaynaklı biraz e, Gebze ile bağları e, zayıf idi. Bizim ne yapıp edip bu bağları güçlendirmemiz lazım ve bu anlamda da çok güzel tepkiler alıyoruz. Bu firmalarımızın, büyük global firmalarımızın, dev firmalarımızın mal ve hizmet alımlarını da istiyoruz ki bölgemizden yapsınlar. Sigortayı da bölgemizden yapsınlar. Elektriği de bölgemizden alsınlar. Nalburu da bölgemizden alsınlar. Hizmet de bölgemizden alsınlar. Mühendislik hizmetini de bu bölgeden alsınlar. Bunun için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Yine bu üyelerimizle ilgili aynı zamanda ay içerisinde gerçekleşen meslek komite toplantılarımızın takvimim uygun olduğunca katılıyorum. Ben burada on ikinci Meslek Komitemize ve yirmi dördüncü Meslek Komitemize huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Neden? Çünkü on ikinci Meslek Komitemizden Yavuz Bey, e, Serhat Yavuz Bey, patlayıcı ortamda kullanılan ekipmanların uygunluk kontrollerine ilişkin yönetmeliğin oluşumunu sağladılar. Bu çok kıymetli bir şeydir arkadaşlar. Arada bir bize T O B'dan, maliyeden yazılar gelir. Denir ki bunu üyelerinize paylaşın. Lütfen geri dönüşleri bizimle paylaşın. Ona göre düzeltme, eksiltme, artırma yönüne gidelim. Bu konuda ben sizin katılımlarınızı kıymetli biliyorum, buluyorum. Yani böyle bir biz size mail attığımızda lütfen e, yani olumsuz görebileceğiniz noktaların silinmesi, olumluların da e, devam ettirilmesinin anlamında katkı sunmanızı bekliyorum. Yine yirmi dördüncü Meslek Komitemiz Gebze Teknik Üniversitemizle beraber e, üniversite öğrencilerimiz ile bölgemizin önemli turizm bölgesi Ballı Kayalar'ın öne çıkarılması ve tanıtılması için Ballı Kayalar Gençlik Festivali düzenleme kararı aldılar. Biz de bu kararın arkasındayız, destekçisiyiz ve de kıymetli buluyoruz. Yani Gebze bölgemiz evet sanayidir, finanstır, ticarettir ama gerçekten de turizm değerler, değerimiz de var. Ee, doğa, tabiat varlıklarımız var. Bunları da hem bölgemize hem de ülkemize e, haberdar edilmesi anlamında çok kıymetli buluyoruz. Ee, yine değerli arkadaşlar, bu e, üyelerimizle yaptığımız görüşmelerde e, dinliyoruz kendilerini. Bize e, şey veriyorlar. Yani birincil problemleri nedir, ikinci problemleri nedir? Bunları da biz yine not alıp e, rapor haline getirip etkili ve yetkili makamlara ulaştırma konusunda elimizden geleni e, yapmaktayız. Tabii bütün bunları yaparken e, sosyal sorumluluk projelerimiz de elbette devam etmeli. E, Gebze Futbol Turnuvası'na ve otuz ikinci Basın e, Futbol Turnuvası'na da katılım sağladık. Dün gece Bülent Bey burada mısınız? Çeyrek finali de geçtik. Doğru mu? Yarı finaldeyiz. Finale doğru gidiyoruz. Ben emeği olan e, oyuncularımıza ve siz katkı sunan üyelerimize de çok teşekkür ediyorum. Bu ay yine hepimizi gururlandıran, milli duygularımızı harekete geçiren zaferlere dolu bir ay. Milli mücadelemizin en önemli dönüm noktalarından olan Sakarya Muhare- Meydan Muharebesi'nin yüz üçüncü yıl dönümü, yine Anadolu'nun e, bize açıldığı bin yetmiş bir Malazgirt Zaferi'nin ve otuz, otuz Ağustos Zafer Bayramımızın yıl dönümü. Bu vesileyle de ben vatanımız uğruna canını feda eden tüm şehitlerini, tüm şehitlerimizi rahmetle, minnetle yad etmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, ben hocamıza daha fazla istifade etmek için, onun bilgilerini daha fazla istifade etmek için sözü uzatmak istemiyorum ama şöyle de bir durum var. Eğer ekonomi nereye gidiyor diye merak ediyorsak muhakkak ve muhakkak dünya demir çelik, metal, demir ve demir dışı metallerin seyrini iyi izlememiz lazım. Yani iki bin yirmi beşi nasıl görmek istiyorsunuz dediğimizde muhakkak e, mal talebi, sipariş talebi, üretim ve tüketim tahminlerini göz önünde bulundurmamız lazım. Bunu özellikle belirtiyorum. Uzun bir konu ama çok kıymetli bir konu. Yani önünüze projeksiyon konması açısından bunu takibini e, sizden size öneririm. E, eğer metal sektörü e, iyi sipariş alıyorsa ekonominin iyiye doğru gittiğine dair bir fikrimiz oluşabilir. Siparişlerde de bir azalma varsa bu bir daralmanın sonucu olacaktır. Avrupa'da ve dünyada ciddi bir daralma var. Bunu fark ediyoruz. Siparişlerde azalma var. Değerli arkadaşlar, bu konuda muhakkak ve muhakkak ekonomik hamleler yaparken e, bizlerin dikkat etmesi gerekiyor. E, buna göre gardımızı almamız gerekiyor. Borçlanmamızı ya da yatırımlarımızı buna göre yapmamız gerekiyor. Ben beni dinlediğiniz için hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. E, iyi günler diliyorum.
Geçen toplantı zabıtları tarafınıza geldi. Sorusu olan var mı? Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Gündemin dördüncü maddesi iki bin yirmi dört Temmuz ayı mizah cetvelinin görüşülmesi.